Belediyesi altılı çoklu A T M kabin yapımı ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize tek istekli katılmıştır. Okuyorum. Gazi Kardelen İnşaat e, Taahhüt Turizm Oto Sağlayıcı e, Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, teklifini okuyorum. yüz dokuz bin sekiz yüz yetmiş sekiz lira kırk beş kuruş. yüz dokuz bin sekiz yüz yetmiş sekiz lira kırk beş kuruş teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat sunmuş tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Evet. İmza sürükleri var. Ticari sicil bilgileri var. Elektronik geçici teminatı var. E-kapta kayıtlı iş deneyim belgesi var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diye işaretliyoruz. Böylece ihalemize e, teklif veren firmanın teklifini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterli bilgi tablosundaki belgelerde var yönüyle kontrol etmiş bulunuyoruz. Şimdi işin yaklaşık maliyetini okuyup bu oturumu sonlandıracağım. İşin yaklaşık maliyeti doksan üç bin iki yüz altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. doksan üç bin iki yüz altmış dokuz lira yetmiş bir kuruş. Teşekkürler.